Merhabalar sevgili gençler. Dersimiz elektrik elektronik esasları. Yeni bir eğitim öğretim yılına heyecanla Bismillah dedik ve başladık. Öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz, vatanımız, milletimiz için hayırlı ve uğurlu, kazasız, belasız bir eğitim öğretim yılı olmasını temenni ederek dersimize başlıyoruz. Bu dersimiz için Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara ücretsiz olarak dağıtmış olduğu elektrik elektronik esasları 10 ders kitabını kullanıyoruz. Bu ders kitabı basılı olarak öğrencilerimize verildiği gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinden PDF formatında ücretsiz olarak da indirebilirsiniz. Ders kitabımızın içerisinde 3 temel konu var. Elektriğin temel esasları öğrenme birimi, doğru akım esasları öğrenme birimi ve alternatif akım esasları öğrenme birimi. Elektrik enerji kaynaklarıyla başlayalım. Enerji ne demek? Önce onu hatırlayalım. En genel anlamıyla enerji, maddelerin iş yapabilme yeteneğine verdiğimiz bir isimdi, bir kavramdı. Peki elektrik enerjisi ne demek? Elektrik enerjisi aslında maddeleri oluşturan atomların yapısıyla ilgili bir durum. Atomların içerisinde bir çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde artı yüklü protonlar, bir de yüksüz nötronlar var. Bu çekirdeğin etrafında ise böyle eliptik yörüngelerde dönen, çok süratli dönen negatif yüklü elektronlar var. Aslında elektrik enerjisi dediğimiz şey bu elektronların atomdan atoma, başka bir atoma hareket etmesiyle oluşan bir enerji türüdür elektrik enerjisi. Tabii bu basit seviyede elektrik elektronik teknolojisi öğrencisi olarak kalmayacağız. Derslerimiz ilerledikçe bu konuyu gittikçe detaylandıracağız ve daha da detaylı bilgiler öğreneceğiz. Ancak şu aşamada elektrik enerjisinin bu elektronların atomdan atoma hareket etmesiyle oluşan bir enerji türü olduğunu bilelim. Elektrik enerjisi günümüzde insan yaşamında en çok kullanılan enerji türüdür. Şöyle evimize şöyle bir göz gezdirelim. Bakın buzdolabı elektrik enerjisiyle çalışıyor. Çamaşır makinesi öyle. Bulaşık makinesi öyle. Televizyon öyle. Bilgisayar öyle. Kettle öyle. Tost makinesi öyle. Elektrik süpürgesi öyle. Tıraş makinesi öyle. Günümüzde insan yaşamında en çok kullanılan enerji türü elektrik enerjisi. Peki neden bu kadar çok tercih ediliyor? Çünkü elektrik enerjisinin üretilmesi, taşınması ve diğer enerji türlerine kolayca dönüştürülmesi gibi avantajları var. Bu nedenle bu avantajlarından dolayı diğer enerji türlerine tabii farklı avantajları da var. Bir iki slide sonra bunları da göreceğiz. Avantajlarından dolayı tercih ediliyor ve yaygınlaşıyor. Peki enerji dedik, enerjiyi tanımladık. Enerjinin türleri nelerdir? Enerjinin türleri: elektrik enerjisi var, ışık enerjisi var, ses enerjisi var, mekanik enerji var, nükleer enerji var, ısı enerjisi var, diğer adı termal enerji, kimyasal enerji var. Mekanik enerjiyi ikiye ayırıyoruz. Kinetik enerji ve potansiyel enerji olmak üzere. Daha önceki almış olduğumuz fen bilgisi ve geçen sene görmüş olduğumuz fizik derslerinden hatırlayacak olursak mekanik enerjiyi de ikiye ayırıyoruz. Kinetik enerji, potansiyel enerji. Maddelerin Hareketiyle oluşan, hareketi nedeniyle oluşan enerjiye kinetik enerji, maddelerin bulunduğu konum itibarıyla taşımış olduğu varsayılan enerjiye de potansiyel enerji diyoruz. Doğada enerji yok olmaz. Enerjinin korunumu diye bir kanunu var. Ancak enerjiler ne yapıyor? Birbirine dönüştürülebiliyor. Örneğin lambalar elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviriyor. Isıtıcılar elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviriyor. Motorlar, elektrik motorları elektrik enerjisini ne yapıyor? Kinetik enerjiye çeviriyor. Bakın enerji yok olmuyor. Enerjinin korunumu kanunu var ve ancak enerjiler birbirine dönüştürülebiliyor. Peki elektrik enerjisinin diğer enerji türlerine göre üstünlükleri nelerdir? 1. Tüm enerji çeşitlerinden elde edilebilir. 2. İletimi, dağıtımı kolay ve ucuzdur. 3. Akü ve piller ile depolayabiliyoruz elektrik enerjisini. 4. Transformatörler ile değerini düşürüp yükseltebiliyoruz. 5. Elektrik enerjisiyle çalışan makinelerin verimi yüksek. Özellikle transformatörlerin verimleri %90'ın üzerinde. Kumanda edilmeleri kolay. 6. Elektrik motorları fosil yakıt motorlarına göre, buraya kayıt yazmışım ama insanız, hata yapıyoruz. Yakıt olacak. Elektrik motorları fosil yakıt motorlarına göre, yani benzinle çalışan, dizelle çalışan motorunda çalışıyor. Dizel motorlarına göre daha fazla güç üretiyor elektrik motorları, çevreye daha az zarar veriyor ve daha sessiz çalışıyorlar. Günümüzde de elektrik motorları yaygın olarak elektrikli arabalarda ne yapılıyor? Kullanılıyor. Daha doğrusu elektrikli arabalar yaygınlaşıyor. Elektrikli arabaların içerisinde de elektrik motorları var. Tekerleri hareket ettiren elektrik motorları var. Aynı zamanda aracın altında da bu enerjiyi sağlayan, depolayabildiğimiz, şurada bakın söyledik, akü ve pil. Bunun içerisinde altında batarya var. Bu bataryalarda elektrik enerjisinin depolanabilme özelliğinden dolayı kullandığımız malzeme diyelim. Enerji kaynakları, elektrik enerjisinin kaynaklarını inceleyeceğiz şimdi. Enerjiyi elde etmekte kullandığımız kaynaklara biz enerji kaynağı diyoruz. Elektrik enerjisi üretilen kaynakları ise yenilenebilir ve yenilenemeyen enerji kaynakları olarak ikiye ayırıyoruz. Örnekler verelim. Yenilenebilir enerji kaynakları, yani tekrar tekrar kullanılabilen, mesela su, hidrolik, mesela güneş, mesela biyokütle, canlı atıkları, mesela rüzgar veya jeotermal enerji kaynaklarını biz yenilenebilir enerji kaynakları olarak isimlendiriyoruz. Temiz enerji kaynaklarıdır bunlar. Bir de yenilenemeyen, yenilenemez enerji kaynakları var. Bunlar petrol, Doğalgaz, nükleer ve kömür kaynakları. Bunların özelliğini bir sefer kullanıyorsunuz. Tekrar tekrar ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Bir sefer kullanıyorsunuz ve tükeniyor. Mesela otomobilde benzin kullanıyoruz. Benzini bir daha kullanabiliyor muyuz? Hayır. Benzini tüketiyoruz. Egzozdan atık olarak dışarı ne yapıyoruz? Atıyoruz. Kullanılışlarına göre enerji kaynakları en temelde ikiye ayırıyoruz biz. Yenilenebilir kaynaklar, yenilenemeyen kaynaklar. Yenilenebilir kaynaklara biraz önce de örnekler vermiştik. Hidrolik yani su, rüzgar, güneş, jeotermal enerji, biyokütle, hidrojen, gelgit, dalga. Hareketin olduğu her yerde yenilenebilir enerji kaynaklarını düşünebiliriz güneş hariç. Gelgit olayı yani bu ayın dünyayla etkileşimiyle denizlerde oluşan deniz seviyesindeki yükselme ve alçalmada bir hareket oluşuyor. O hareketi kullanarak biz elektrik enerjisi elde ediyoruz. Dalga da biliyorsunuz hareket. Dolayısıyla bu denizlerde oluşan bu hareketi de elektrik enerjisine çevirebiliyoruz. Yenilenemeyen kaynakları ikiye ayırıyoruz. Fosil kaynaklar, çekirdek kaynaklar olmak üzere. Fosil kaynaklar neler? Petrol, doğalgaz, kömür. Çekirdek kaynaklar neler? Uranyum ve toryum. Atomun içerisindeki çekirdekten bu ismi alıyor. Peki elektrik enerjisini nasıl üretiyoruz? Neyle üretiyoruz? Hemen bilgi verelim. Çeşitli enerji kaynaklarını kullanarak elektrik enerjisi ürettiğimiz tesislere elektrik enerji santralleri diyoruz. Ve kullandığımız kaynağa göre de bu santraller isim alıyor. Mesela hidroelektrik santral dediğimiz zaman hidrosu demek, su enerjisini kullanarak elektrik enerjisi elde ediyoruz demektir. Termik santral dediğimizde term ısı demek, demek ki ısı enerjisini kullanarak elektrik enerjisi elde ettiğimiz santrali kastediyoruz. Peki bu santrallerde elektriği üreten elektrik makinesinin adı nedir? Elektrik makinesinin adı alternatördür. Bütün santrallerde var, biri hariç. Hangisidir o? Güneş santrallerinde, güneş tarlalarında elektrik enerjisini üretmek için alternatör kullanmayız. Fotovoltaik piller kullanılır orada, kullanılır. Onların haricindeki hidroelektrik santral, termal santral, rüzgar santrali, rüzgar türbinleri, buralarda hep alternatör vardır. Peki bu alternatörün çalışma prensibi nedir? Alternatörün içerisinde bir sabit mıknatıs ve bu sabit mıknatısın ortasında rotor dediğimiz elemanın içerisinde sarılmış iletkenler vardır. Bakın biz burada bir tane iletkeni çizmişiz buraya. Bu iletken 360 derecelik bir daire şeklinde rotorun etrafında sarılıyor. Uçları da bileziklere çıkarılmış. Yani dışarıya enerjiyi bu bilezikler vasıtasıyla alıyoruz. Burada bir prensip var. Prensibimiz şudur. Sabit manyetik alan içerisinde bulunan bir iletken dairesel olarak hareket ettirilirse Bu iletkenin üzerinde bir gerilim indüklenir. Bu bir prensip. Tekrar ediyorum. Sabit mıknatıs alanı içerisinde bulunan bir iletken hareket ettirilirse bu iletkenin üzerinde bir gerilim indüklenir. Bu iletken bir kapalı devre ise, kapalı devreye bağlanırsa ne yapar bu gerilim? Bu devrede bir akım dolandırır. Bakın burada biz ne yapmışız? Bir iletkenin ucunu şuradan, bakın bu kahverengiyle boyamışım. Bunu şu bilezik vasıtasıyla bir alıcının, burada lamba, bir alıcının ucuna bağlamışım. İletkenin diğer ucunu ise, bakın şöyle diğer ucunu bilezik vasıtasıyla lambanın diğer ucuna bağlamışım. Buradaki gerilimi kullanarak ne yapacağım? Bu lambayı yakacağım. Ben herhangi bir kaynak kullanarak bu rotorun miline bir pervane bağladım, bir çark bağladım, bir türbin bağladım ve bunu suyla çevirdim, rüzgarla çevirdim, jeotermal enerjiyle çevirdim, buharla çevirdim, fark etmiyor. Nasıl çevirirseniz çevirin. Şöyle dairesel olarak çevirdiğinizde bu iletken dairesel olarak hareket ediyor. Dolayısıyla bu iletkenin üzerinde bir gerilim indükleniyor. Ben kapalı devreye bağladığımda da bu devrede bir akım dolaşıyor. En temel seviyede elektrik enerjisini üretmekte kullandığımız alternatörün çalışma prensibi bu. Tabi bu seviyede kalmayacağız. Derslerimiz ilerledikçe daha derinlemesine bu alayı irdeleyeceğiz ve inceleyeceğiz. Şu aklımıza gelebilir. Hocam iletken sabit olsa da ben bu mıknatısları hareket ettirsem yine elektrik üretilir mi? Üretilir. Bu iletkeni sabit tutarak etrafında manyetik alanı döndürürseniz o zaman yine elektrik enerjisi üretmiş olursunuz. Alternatörlerde iki tane farklı çalışma yöntemidir bu. Ortada hareket eden cisme rotor, sabit kısmında bir stator diyoruz. Tabi alternatörler santrallerde büyük güçlü makineler olduğu için sabit mıknatıslar yerine elektromıknatıslar, yani elektrik bobinleriyle, sargı telleriyle oluşturduğumuz elektromıknatısları kullanıyoruz. Demek ki neymiş? Sabit manyetik alan içerisinde bulunan bir iletkeni siz hareket ettirirseniz bu iletkenin üzerinde bir gerilim indüklenir. Bir gerilim depolanır. Bu gerilimi de bir kapalı devreyle, kapalı devre haline çevirir bir alıcı bağlarsanız bu alıcıyı ne yaparız? Bu gerilim akım dolaştıracaktır burada. Akım dolaşmasına neden olacak ve alıcı burada bir lamba olduğu için ışık verecektir. Isıtıcı olsaydı ısı verecekti. Motor olsaydı dönecekti gibi. Ne yapıyoruz? Başka bir enerji çeşidine faydalı bir şekilde kullanıyoruz. Biz alıcılara almaç, alıcı veya yük ismini veriyoruz elektrik alanında. Birinci haftamızın ders konusu buydu. Bir de uygulamamız var. Bu uygulamamız alternatör modeli ile ilgili. Yani bir alternatörde elektrik enerjisi nasıl üretiliyor? Bununla ilgili basit bir uygulamamız var. Sayfa 21 ve 22'de. Bunu da evinizde yapıyorsunuz bu uygulamayı. Daha sonra videoyu çekip Getiriyorsunuz, teslim ediyorsunuz okulda. Bu sizin birinci temrininiz, uygulamanız oluyor. Bir sonraki birinci dersimizin konusu bu şekildeydi. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.